Bu işler çok hassastır. Biçimle ilgili sorunları çözmemiz gerekir. Ben buna çok dikkat ederim. Heyete de 50 kez söyledim. İşte sırrı da apocuyum diyor. Apocuyum demek büyük ciddiyet ister. Ameller niyete göre olmalıdır.
Başkanım, 50 yaşından sonra apocu olmak da kolay değil.
Bunu sen söyledin, sen bana dayattın. Apocuysan ben ciddiyet isterim. En azından 3 ay ciddi apoculuk istiyorum. Müzakere sürecinde tam bir apocu olacaksın. Bizim yaptığımız iş ciddidir. Müzakere ciddi bir iştir.
3 ay değil, bir ömür boyu apocu olacağım.
Zaten pazara kadar değil mezara kadar demiştim. Yeteneklisin ama sorunun benimle fazla pratik yapmamış olmandır.